Arkadaşlar hepinize merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Akrep burçlarından devam ediyorum. Yükselen burcu, ay burcu, yük-, e, güneş burcu akrep olanları izleyebilir. yirmi yedi Mart iki Nisan haftası akrep burçlarını neler bekliyor? Bakalım. Genel. Ya aslında ben mesela kendimle ilgili şunu fark ettim. Aşk açılımlarını daha çok seviyorum. Şu an, şu an genel açıyorum size ama yani bu yani ne, ay konuşamadım. <laughs> En sevdiğim aşk açılımları. Aşkı daha çok seviyorum. Bakalım neler bekliyor akrep burçlarını. Ay inşallah yetiştiririm ya. Yarın da eğitimim var. Bir kısmını yarın çekmeyi düşünüyordum. Şu an pazar. Bakalım akrep burçları en sevdiğim burç. Neler bekliyor? Arkadaşlar takip edin. Abone olun. Ona göre. <laughs> Ona göre, ona göre. Arkadan ses gelebilir. Abi bu farklı odadayım. Niye bu kadar fazla ses geliyor buraya? Ben onu anlamadım ya. Duvar yok gibi bir ses geliyor anasını satayım. Neyse videoyu çekmek zorundayım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O kart attı. Bakalım oğlum. Çok konuşmak istiyorsunuz gibi bir enerjim var. Sanki bir şeyler içinizde kalmış gibi. Bir şeyleri ifade etmek istiyorsunuz gibi bir enerjiniz hakim. Özellikle kadınlardan aldığım bir enerji. Karşı tarafa dile dökmek istediğiniz, biraz da yakıp yıkmak istediğiniz bir enerji hakim gibi böyle. Ama bir, bu hafta siz böyle heyecanlı olaylar bekliyor bakın akrep burçları. Heyecanlı olaylar olabilir. Bakayım aşk hayatınız için kart seçtim. Sistem size ne diyor? Merak ettim. Ego. Egonu yanlış kullanıyorsun diyor ve gün ışığı kartı attı. Evet. Tekrar çekmek istedim. Bakalım bu hafta akrep burçlarını neler bekliyor? Nasıl bir hafta sizleri bekliyor? İlk şu kartı açmak istedim. Money, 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 para. Parayla ilgili durumlarınız olabilir arkadaşlar. Bakalım kartlara göre. Kılıç Prensi kartıyla. Hmm. Money, money, money. Şimdi burada fiziksel ve psikolojik olarak bir şeylerin acısını çekiyor olabilirsiniz. Vicdan azabı da çekiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Planlama ve harekete geçmek isteği var. Fakat e, bir şeyler sanki acaba sıradan mı sıradanlığa dönmüş gibi bir enerji hissediyorsunuz. Aslında bir şeylerin farkındasınızdır. Bir şeylere karşı da böyle hani e, ne almış derler, bir şey almış derler ya ya. Ne der? Aklıma gelmedi o.
Tavır mı? Evet, bir şeylere karşı tavır almış da olabilirsiniz. Şeye bakmak istedim bir dakika. Kılıç Prensine bir bakmak istedim. Evet. Diyor ki sabır ve diğerlerinin görüşlerine saygı bu kartın ifade ettiği özelliklerdir. Belki yani benim hissettiğim bu kartlardan ziyade sanki size birileri saygı göstermiyormuş gibi bir hissiyatınız olabilir arkadaşlar. Bakalım, evet, bir şeyleri görmek istemiyorum, duymak istemiyorum ki aslında kendi kendime ellerimi kollarımı bağlıyorum diyorsunuz. Fakat güneş kartı attı. Bu durumlar arkadaşlar bu hafta geçici bir yolculuk, bir yere gidiyor olabilirsiniz. Kendinizden kendinize de bir yolculuk yapacak olabilirsiniz. Dengeye geleceksiniz. Gece biraz da şöyle bir enerjisi var. Kendimi karanlıkta hissediyorum. Çıkmaz sokakta hissediyorum. Ee, lakin dengeye geldiğimi biliyorum. Çünkü güneş kartıyla birlikte gelecek. Arkadaşlarla ve meslektaşlar gitti. Burada arkadaş çevreniz ve meslektaşlarla ilgili iş ortamınızla alakalı sıkıntılar olabilir arkadaşlar. Fakat bunlarda ne dedim? Güneş kartını attı. O yüzden ne sıkıntınız varsa bu hafta düzelecek bir hafta sizi bekliyor. Para anlamında da deli, çok eğleneceğiniz, güzel vakitler geçireceğiniz bir hafta sizleri bekliyorum. Bir eğlence havası aldım, bir enerji şey aldım. Fakat bu sene dengeye gelmesi gerektiğiyle alakalı bir tılsım ikilisi kartıyla arkadaşlar. Geçmişte yaşamak. Burada biraz geçmişe tutunuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu geçmiş daha çok aşk hayatınız, parasal durumunuzu da etkiliyor. Evren, engin evren. Şimdi buradan ee, bir dakika şu karta da bakmak istedim. Love. Evet, neden aşk hayatınız <laughs> gerçekten şey ya, mesela benim de Venüs'üm akrep arkadaşlar. Benim etkiler ya gerçekten ben aşka önem veren bir insanım. Tılsım Prensi ile bir şeyler tutuyorsunuz arkadaşlar. Kupa Kraliçesi ile birlikte para kariyer anlamında güzel fırsatlar, beklediğiniz fırsatlar gelecek. Güven diyor. Sistem diyor ki para kariyer anlamında güven diyor, sabret diyor. Biraz sabretme enerjisi de olmanız gerekiyor. Ama hani biraz şey ya, statüko. Statükoya önem veren bir insanın statükoyu da biraz sistem sizi değişmeye zorlayabilir arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir enerji aldım arkadaşlar. Aşk hayatınız yani biraz hani aşka belki hayatınıza yeni birileri girmiş olabilir. Yeni birinin o aşkın o ilk heyecanın etkisiyle biraz iş hayatınızda çok şey yapmıyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Bir dakika ya. Hı, neyse tamam. Şuna da bir bakayım. Evet. Burada biraz e, bir şeyleri göstermeme enerjisi var arkadaşlar. Yani hani üzüntünüzü, yani e, duygularını aslında sezgilerinin güçlü olduğunun e, çok hassas ve sezgileri güçlü olacağınız bir hafta sizleri bekliyor aslında. Statüko ile ilgili statüko değişmeye zorlar. Biraz sistemsiz değişmeye zorlayacak olabilir arkadaşlar. Şimdi aşk, aşk, aşk. Nedense bu hafta hani genel haftanızın konusu aşk olacak. Gitmek istiyorum, gitsem mi, gideceğim. Güzel şeyler var ama kalbim kırıldı. Hayallerim vardı, hayallerim olmadı. Bir şeyler hayalde mi kaldı? Ya da niye böyle olmuyor? Ama sevindirici bir haber aşk hayatınızla ilgili geliyor arkadaşlar. Ahenk, aslında ahenk istiyorsun, uyum istiyorsun. Dürüst olmayan durumlar yaşayacak olabilirsin. Bu da senin gerçekten aşktan soğumana ve çekip gitmene sebebiyet veriyor. Hayaller çok güzeldi. Yeni bir başlangıç diyor arkadaşlar. Gerçekten of, evlilik kartı attı. Bakar mısınız? Yeni başlangıç, yeni biriyle e, kuracağınız başlangıç sizi evliliğe götürebilir. Kılıç kraliçesi gibiyim. Bir şeyleri fark ettim. Acımı da çektim, üzüntümü de çektim ama artık kılıç kraliçesiyim. Kral benim, kraliçe benim, duygum benim. Eski şeyim yok ama biraz hüzünlü bir enerjideyim. Hüzünlü bir enerjide olabilirsiniz. Kontrol. Bir şeyleri kontrol etmek, yani ilişkiyi kontrol edecek bir ileri bir geri. Evet. Şimdi duygusal olarak ileri geri hissiyatlarınız olabilir. Yani ne derler? Duygusal durumunuz inişli çıkışlı bir hafta sizlere bekliyor. Ama bu hafta gerçekten maddi ve manevi olarak bir zenginliğe kavuşacaksınız arkadaşlar. Hayatınızda gerçekten evlilikle alakalı gelişmeler olabilir bu hafta. Ama bir şeyleri, bir yeni başlangıç var sizinle ilgili. Bunları geçmişi bıraktığınız takdirde, çünkü sen egon burada aslında egon çok devrede, kontrolcüsün diyor yani. Egon devrede olduğu için de gün ışığını göremiyorsun yani. Ama egonu kontrolü bırakıp, yani bu egon senin ileriye geriye e, gitmene sebebiyet veriyor olabilir. Yani ilişkiden emin olmamana ya da ne olacak, nereye gidecek bu ilişki gibi sorguların olmasına sebep olabilir. Ama buradaki kendi içindeki hazineyi keşfedeceksin. Ee, birini şöyle de olabilir. Yani beklediğin değeri de göremiyor da hissediyor olabilirsin. Bu da senin gerçekten sinirlenmene, kızmana, öfkelenmene sebebiyet veriyor olabilir akrep burçları. Ama tekrar bir kart çekmek istedim. Ne olacak yani hani?
Şimdi değnek beşlisiyle birlikte bir e, çatışmalar, <laughs> kaos, kavga, gürültü olabilir. Ölüm kartıyla arkadaşlar bir bitiş. Ama her bitiş bir yeni bir başlangıçtır. Bakın New Beginning kartıyla birlikte size gerçekten bir başlangıç, yeni başlangıçlar geliyor. O yüzden kontrolü bırakın, akrep kontrolünü bırakın. Geliyor bir dakika. Akrep kontrolünü bırakın ve gerçekten yeniye izin verin. Hepinizi öpüyorum. Umarım haftanız muhteşem ötesi geçer. E, dilekleriniz, kalbinizdeki dilekleriniz ışık hızıyla sizlerin olur. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Arkadan sesler gelmiş olabilir. Gerçekten kusura bakmayın çünkü <laughs> yani evde küçük bir çocuk olunca sesler ve erkek çocuk olunca sesler olabiliyor. Hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.